Yeniden merhaba. Bugün barbunya yemeği yapacağım. Bunun için yarım kilodan biraz fazla barbunya, bir havuç, bir kuru soğan, bir patates. Bol domatesli çok güzel oluyor ve zaten domates suyunda pişecek. Bir tane de taze sarımsak kullanacağım. İlk başta barbunyaları ayıklayarak ve bunların hepsini küçük küçük doğrayarak, domatesleri de rendeleyerek başlıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koydum içine. Sarımsakları ve soğanları ufak ufak doğradım. Şimdi göz kararı zeytinyağımı da koyuyorum. Bunlar biraz kavrulduktan sonra da havuç ve patatesleri ekleyeceğim. Şimdi havuç ve patatesleri ekliyorum. Bunları da biraz kavurduktan sonra barbunyaları ekleyeceğim. Şurada kesilmeyen değişik parçalar olmuş. Şimdi barbunyaları ekliyorum. Bunu da biraz çevirip daha sonra da rendelediğim domatesleri ekleyip kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim. Rendelenmiş domateslerimi ekliyorum. Kısık ateşte bunlar domatesin suyuyla muhteşem bir şekilde pişecek. Siz de bu arada üzerine sıkmak için, doğru söylüyorsun anneciğim, şimdi onu söylüyorum. Üzerine sıkmak için limonunuzu ve üzerine ufak ufak serpiştirmek için maydanozunuzu ekleyebilirsiniz. Ekleyeceğin bir şey var mı kızım? Bir şey diyor musun? Tamam. Barbunya yemeği domatesin suyunda kısık ateşte kendi kendine harika bir şekilde pişti. Umarım beğenirsiniz. Beğendikten sonra videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.